Evet, adam gibi adammış, adam gibi adamlar. Şimdi başlamadan önce şuradan üç takını alırım. Paylaş, yorum yap, takip et. Tak tak tak. Şimdi bir insan bir şeyi çok fazla, bir kelimeyi çok fazla kullanıyorsa o şey o insanda yoktur. Tekrar ediyorum. Bir kişi bir kelimeyi çok fazla kullanıyorsa o şey o kişide yoktur. Kadın erkek fark etmez. Ne demek bu? Biri ben çok dürüstüm diyorsa ve çok sık söylüyorsa veya ben çok namusluyum veya çok dindarım veya çok milliyetçiyim bla bla. O şey o kişide yoktur. Veya ben adam gibi adamım. O şey o kişide yoktur. Bu tür kelimeleri çok fazla kullanan kişinin gerçekten sahip olduğunu iddia ettiği özelliklerin içsel olarak eksikliğini işaret eder aslında. Psikolojik bir karşılığı da var bunun. Yani böyle yapan kişi aslında iç dünyasında kendine dair taşıdığı bir güvensizliği veya eksikliği dışarıya yüksek sesle ilan ederek telafi etmeye çalışır. Olmadığını bağırır yani o şeyin. Elbette bu ifadeyi kullanan herkes sahte veya kusurlu demiyorum ancak genel eğilim olarak insan gerçekten sahip olduğu erdemleri sürekli vurgulamaya ihtiyaç duymaz ki. Adam gibi adamım ifadesini kullanan kişilerde gözlemlenebilecek bazı ortak dinamikleri şöyle size anlatayım. bir. Dışarıdan onaylanma ihtiyacı. Ne demek bu? Bu cümleyi sıklıkla kullanan bir kişinin başkaları tarafından nasıl algılandığını önemsediği ve kimliğini dış doğrulamalar üzerine inşa etmeye eğiliminde olduğu söylenebilir. Gerçek güven sessizdir. Kişi kendi karakterinden eminse bunu yüksek sesle ispat etmeye çalışmaz. İspat çabası çoğu zaman içsel bir kuşkunun işaretidir. iki. Rol yapma baskısı. Adam gibi adam olmak toplumda onurlu, adil, güçlü, sözünün eri olmayı temsil eder. Kendini bu role layık görmek isteyen bazı bireyler bu rolü gerçekten içselleştirmekten çok dış görüntüyü koruma ile koruma eğilimindedir. Bu nedenle ben böyle biriyim demek aslında o rolün ağırlığı altında ezilen birinin kendini motive etme yöntemlerinden biridir. üç. Eleştiriden kaçış. Bu ifadeyi kullanan bazı insanlar davranışlarıyla ilgili bir eleştiri aldıklarında bunu kişisel bir tehdit olarak algılar. Kendini adam gibi adam olarak etiketlemek eleştiriye karşı psikolojik bir savunma duvarı örer. Böylece kişi ben zaten adamım, sorun bende değil diyerek sorumluluk almaktan kaçabilir. dört. Sanal güç gösterisi. Kültürel olarak erkeklik ve adamlık kavramları hep bir güç, sağlam duruş, iddialı bir karakterle ilişkilendirilmiştir. Bu nedenle bazı bireyler bu ifadeyi bir tür güç gösterisi olarak kullanır. Aslında kendini güçlü hissetmeyen biri dil, dilsel olarak güç üretmeye çalışır. Gerçek güç ise genellikle sakindir. Bağırarak ifade edilmek zorunda değildir.